Herkese merhaba. Küçük Kadınlar kitabının son bölümüyle karşınızdayım. Okumamı istediğiniz kitap önerilerinizi yorumlara yazabilirsiniz. Desteklemek için abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Şimdiden teşekkürler. O günden sonra kızlar vakitlerinin çoğunu babalarının ve annelerinin çevresinde oturup sohbet ederek geçirmeye başladılar. Bu sırada Meg'de meydana gelen değişiklikler anne ve babasının gözünden kaçmıyordu. Meg dalgın ve sessizdi. Kapı çalındığı zaman heyecanla yerinden fırlıyor, Joe'nun isminin geçtiği zamanlarda kızarıyordu. Bu durum Joe'yu sinirlendiriyordu. Amy de evde değişik bir şeylerin olduğunu hissediyordu. Beth de masumca komşularının neden eskisi gibi evlerine sık sık gelmediğini merak ediyordu. Herkesin beklediği bir şeyler vardı sanki. Oysa babaları eve dönmüştü artık. Düzenlerinin yerine oturmuş olması gerekiyordu. Bir gün öğleden sonra Laure evin önünden geçerken Meg'i pencerenin önünde gördü. Yaramazlığı tuttu ve karın üzerinde diz çöküp göğsünü yumrukladı. Saçlarını yolar gibi yaparak yalvarırcasına elini Meg'e doğru uzattı. Sonra hayali gözyaşlarıyla ıslanmış mendilini sıkarak ayağa kalktı ve yoluna devam etti. Meg gülerek "Ne demek istiyor bu?" diye sordu. Joe büyük bir öfkeyle "Senle Joe'nun ileride nasıl davranacağınızı gösteriyor. Çok dokunaklı değil mi?" dedi. O benim Joe'num değil. Böyle konuşman çok ayıp. Lütfen beni üzme Joe. Sana daha fazla düşünmediğimi söylemiştim. Hepimiz eskisi gibi yaşamaya devam edeceğiz. Merak etme. Artık eskisi gibi olamaz. Lauren'in bu şakası seni benden ayırdı. Ben anlıyorum. Annem de öyle. Sen hiç de eskisi gibi değilsin. Artık benden çok uzaksın. Seni üzmek istemiyorum. Ama keşke her şey düzelse artık. Beklemekten nefret ediyorum. Ne düşünüyorsan çabuk yap da bitsin. O konuşana kadar ben bir şey yapamam. O da babam da benim çok küçük olduğumu söylediği için konuşmayacak. Meg babasıyla aynı fikirde olmadığını gösteren bir ifadeyle gülümsedi. Eğer konuşsaydı ne yapacaktın ki? Ağlayacak ve kızaracak, hayır diyemeyecek ve kabul edeceksin. Ben senin düşündüğün kadar akılsız ve zayıf değilim. Ne söyleyeceğimi gayet iyi biliyorum. Peki ne söyleyeceksin? Teşekkür ederim Bay Brock, çok iyisiniz. Fakat ben de babamın düşündüğü gibi nişanlanmak için çok genç olduğumu düşünüyorum. Onun için bir şey söylemeyin ve eskisi gibi dost kalalım. Evet, soğuk ve sert. Fakat bunları söyleyebileceğine inanamıyorum. Sen böyle söylesen bile o inanmamaya çalışacak. Sen de onu üzmemek için razı olacaksın. Hayır, olmayacağım. Kararımı verdiğimi söyleyip asaletle odadan çıkacağım. Meg tam bu sırada ayağa kalkıp asaletle odadan çıkmanın nasıl olduğunu gösterirken salonda bir ayak sesi duyarak koşup yerine oturdu. Tüm dikkatini elindeki dikişe verdi. Ondaki bu değişim karşısında gülmesini tutmaya çalışan Joe sert bir yüzle kapıyı açtı. Karşısında heyecanlı bir yüzle duran Bay Brock, "Günaydın, babanızı sormaya geldim. Bir de şemsiyem burada kalmış," dedi. Joe, Meg'e konuşmasını yapacak fırsat vermek için odadan çıktı. Fakat o çıkar çıkmaz Meg, "Annem sizi gördüğüne sevinecektir. Oturun lütfen, ben şimdi onu çağırırım," dedi.
Gitmeyin. Benden çekiniyor musunuz Margaret? Bay Brock o kadar kırgın gözüküyordu ki Meg kaba bir davranışta bulunduğunu sandı. Babama o kadar iyi davrandığınızdan sonra sizden nasıl çekinebilirim, dedi kızararak. Bay Brock, Meg'in ellerini sıkı sıkı tuttu ve sevgiyle ona baktı. Lütfen bir şey söylemeyin diyerek elini geri çekmeye çalıştı Meg. Sizi üzmeyeceğim. Yalnızca beni bir parça da olsa sevip sevmediğinizi öğrenmek istiyorum. Ben sizi çok seviyorum Margaret. Hazırladığı sözleri söylemek istedi Meg ama hepsini unutmuştu. Boynunu eğdi ve bilmiyorum dedi kısık bir sesle. Bu anlamsız cevap bile John'a yetmişti. Peki bunu anlamaya çalışır mısınız? Henüz çok gencim. Ben beklerim. Siz beni sevmeyi öğrenirsiniz. Ben öğretmeyi severim. John'un sesi yalvarıyordu. Ama Meg mahcup yüzünü kaldırıp ona bakınca genç adamın yüzünde zafer gülümsemesini gördü. Buna sinirlendi. Heyecanlıydı ve nedenini anlamıyordu. Birden "Öğrenmek istemiyorum," dedi. John'un hayal şatosu birden çöktü. Meg odadan çıkmak üzereyken "Gerçeği mi söylüyorsunuz?" diye sorabildi. Meg kararlı gözüküyordu. Evet, babam daha çok erken olduğunu söyledi. Birden hüzünlenen ve rengi solan Bay Brock, Meg'in hayran olduğu roman kahramanlarına benzemişti. Oturduğu yerden öyle sevgiyle baktı ki Meg yumuşadığını hissetti. Tam o sırada Mark hala toparlayarak geldi. Yaşlı kadın hava almak için sokağa çıktığında Laura'yı görmüş ve Bay Mark'ın geldiğini öğrenmiş, onu görmek için doğruca evlerine gelmişti. Onlara sürpriz yapmak için eve sessizce girmişti. Meg hayalet görmüş gibi yerinden fırladı. Bay Brock da kütüphaneye koştu. Yaşlı kadın solgun genç adamla kıpkırmızı olmuş genç kıza bakarak bastonunu yere vurdu. "Burada neler oluyor?" diye sordu. "Babamın arkadaşı, sizi gördüğüme şaşırdım," diye kekeledi Meg. "Şaşırdığım belli. Babanın arkadaşı seni böyle gelincik gibi kızartacak ne söylüyordu?" "Sadece konuşuyorduk. Bay Brock şemsiyesini almaya gelmişti." "Şimdi anladım. Şu oğlanın öğretmeni değil mi o? Onu kabul etmedin ya çocuk." Meg sıkılarak, "Yapmayın, duyacak. Annemi çağırayım mı?" "Henüz değil. Sana söyleyeceklerim var. Bu çocukla evlenmeyi düşünüyor musun? Bak düşünüyorsan sana hiç para bırakmam, haberin olsun." Özellikle gençlerde aşık oldukları zaman bir parça aksilik olur. Mark hala Meg'e sevmemesini emredince sevmeye karar verdi. Zaten yeterince heyecanlı olan Meg, "İstediğim kişiyle evlenirim Mark hala. Paranızı istediğiniz kişiye bırakın," dedi. "Bak yavrum, aklını başına topla ve sözümü dinle. Bunu senin iyiliğin için söylüyorum. İyi bir evlilik yaparak ailene yardım etmelisin. Hayatını mahvetme. Zengin biriyle evlenmek senin vazifendir." Babamla annem böyle düşünmüyorlar. Onlar yoksul olmasına rağmen John'u seviyorlar. Senin ailen para işlerinden anlamaz. Böyle olduğuna memnunum. Mark hala anlamayarak sözlerine devam etti. Bu Brock yoksul bir adam ve zengin akrabaları yok, değil mi? Fakat Hayır, fakat birçok candan dostu var. Dostlar karın doyurmaz. İşi de yok değil mi? Henüz yok ama Bay Lawrence ona yardım edecek. James Lawrence huysuz biridir. Ona güvenilmez. Demek parasız, mevkisiz, işsiz bir adamla evlenip sözümü dinlemeyeceksin. Ben seni daha akıllı zannederdim Meg. Eğer hayatımın yarısını beklemekle geçirseydim daha iyisini bulamazdım. John akıllı, iyi ve yeteneklidir. Çalışkan ve cesurdur. Mutlaka ilerleyecektir. Herkes ona saygı duyuyor ve beni beğendiği için gururlanıyorum. Bunlar Meg'in gerçek düşünceleriydi. Zengin akrabalarının olduğunu biliyor. Bu yüzden seni beğeniyor kızım. Böyle bir şey söylemeye nasıl cesaret edebilirsiniz? John böyle biri değildir. O benimle para için evlenmez. Eğer bu şekilde konuşmaya devam ederseniz sizi artık dinlemem. Markala, sen inatçı bir kızsın. Ne halin varsa gör. Evlendiğin zaman benden bir şey bekleme dedikten sonra kapıyı çekip çıktı. Meg yalnız kaldığı zaman ne yapacağını şaşırmış bir haldeydi. John yanına gelip, işitmekten kendimi alamadım Meg. Beni savunduğunuz için çok teşekkür ederim dedi. Markalayla konuşana kadar ben bile duygularımın farkında değildim dedi Meg başını eğerek. Böylece Meg kendini John'un gözünde rezil etti. Ona verdiği sözü tutamamıştı. Bir çeyrek saat sonra odaya gelen Joe gördüğü manzara karşısında çok şaşırdı. Düşmanı memnuniyetle kanepede oturuyordu. Onu gören Meg hemen yerinden fırladı. Fakat Joe'nun o adam dediği John gülümseyerek, "Joe kardeş, bizi tebrik edin" dedi. Joe tek bir kelime bile söylemeden dışarı fırladı. Yukarı koşup, "Çabuk aşağı inin. John Brock çok korkunç hakaretler ediyor ve Meg bundan hoşlanıyor" diye bağırdı. Bay ve Bayan Mark telaşla odadan çıktılar. Kendi odasına kapanan Joe, Amy ve Beth'e olanları anlattı. Bu durum kızların çok hoşuna gitti. Yemekte yeni çifti gören herkes onları birbirine çok yakıştırdı. Onların mutluluğunu gören Joe'nun ne kıskanacak ne de üzülecek hali kalmadı. Bay ve Bayan Mark genç çifte memnuniyetle bakıyorlardı. Kendileri için 20 yıl önce başlamış olan aşkları yeniden yaşıyorlardı sanki. Laura, Meg için bir büyük demet çiçekle geldi. Joe'nun asık suratını görünce, "Mutlu gözükmüyorsunuz hanımefendi, neyiniz var?" diye sordu. "Bu evlilik hoşuma gitmiyor. Meg'i kaybetmek istemiyorum," dedi Joe. "Onu kaybetmeyeceksin ki. Sadece biriyle paylaşmak zorunda kalacaksın. Eskisi gibi olmaz. En iyi dostumu kaybettim. Ben varım ya. Biliyorum pek işe yaramam ama hayatım boyunca yanından ayrılmayacağıma inanabilirsin." Joe minnetle onun elini sıktı. "Biliyorum, sen benim için daima bir tesellisin. Öyleyse artık üzülme. Birlikte çok güzel günler geçireceğiz. Ben üniversiteyi bitirdikten sonra beraber Avrupa'ya gezmeye gideriz. Bu hoşuna gitmez mi?" Joe, Laura'ya gülümseyerek çevresine göz gezdirdi. Gördüğü mutlu yüzler kendisini de gülümsetti. Annesiyle babası yan yana oturmuş birbirlerine gülümsüyorlardı. Amy kendi dünyalarında yaşayan genç aşıkların resmini çizmeye çalışıyordu. Beth yanında oturan yaşlı dostuyla sohbet ediyordu. Joe'nun hemen yanındaki sandalyeye oturan Laura ise kendisine tatlı tatlı gülümsüyordu.